Sevgili dostlar merhaba. Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümü vesilesiyle Sultan Alparslan ve tüm ilahi kelimetullah uğruna şehit düşen ecdadımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yine dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce haber başlıkları. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Yunanistan'a sert mesaj. Yaparız mahvolursunuz. Türkiye'nin yeni Hafter planı ortaya çıktı. Yunanistan'dan son dakika kararı. Türkiye için savaş sebebi. Bakan Çavuşoğlu, bu sefer kaza ile değil, elimizden ne geliyorsa onu yaparız. Türkiye'nin Doğu Akdeniz hamleleri Yunanistan'ı çıldırttı. Alay ediyorlar. Esed rejiminden ABD'ye tepki. Petrolümüzü çalıyorlar. Türkiye, Rusya ve İran'dan ortak açıklama. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Malazgirt Milli Park alanında Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümü kutlama programında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, korkunun ecele faydası yoktur. Türkiye Akdeniz'de de, Ege'de de, Karadeniz'de de hakkı olanı alacaktır. Muhataplarımızı mahvolmalarına yol açacak yanlışlardan uzak durmaya davet ediyoruz. Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini de öderiz ifadelerini kullandı. Korkunun ecele faydası yoktur. Türkiye Akdeniz'de de Ege'de, Karadeniz'de de hakkı olanı alacaktır. Biz nasıl kimsenin toprağına, egemenliğine, çıkarına göz dikmiyorsak kendimize ait olanlardan da asla taviz vermeyeceğiz. Bunun için siyasi, ekonomik, askeri bakımdan ne gerekiyorsa yapmakta kararlıyız. Muhatabımızı kendilerine çeki düzen vermelerine, mahvolmalarına yol açacak yanlışlardan uzak durmaya davet ediyoruz. Türkiye'nin artık sabrı sınanacak, kararlılığı, imkanları ve cesareti test edilecek bir ülke olmadığını herkesin görmesini istiyoruz. Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini de öderiz. Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin. Yoksa çekilsinler önümüzden, biz kendi işimize bakalım, dedi. Türkiye, Libya'da UMH'nin ateşkes ilanının ardından süreci yakından takip ederken Hafter'i yalnızlaştırma planında önemli yol aldı. Ateşkes ilanının Akile Salih tarafından da kabul edilmesi ve Hafter'in bu tavrı eleştirmesiyle Ankara, Hafter'in masa dışında bırakılması tezini daha güçlü bir şekilde dillendirecek. Ankara böylelikle Hafter'e desteğin azalacağına, Serrac'ın ise meşruiyetinin artacağına inanıyor. Cumhurbaşkanlığı kabinesinin gündemlerinden biri de Libya'ydı. Libya'daki ateşkes sürecinin detaylı analizinin yapıldığı toplantıda Türkiye'nin sorunun çözümünde başarıya doğru yol aldığı ve süreçten memnuniyet duyulduğu tespit edildi. UMH Başbakanı Serrac'ın ateşkes ilanı sonrasında Ankara'da dışarıdan bakıldığında sessiz ancak içeride aktif bir süreç başladı. Edinilen bilgiye göre bu süreçte Rusya, İtalya ve Almanya'daki muhataplarıyla temas halinde olan Ankara, Ateşkesin bölgeye nasıl yansıyacağını beklemeye başladı. Ateşkes ilanı sonrasında tüm detaylar, olası seçenekler ve alternatif durumlar için de senaryolar ve atılabilecek adımlar planlandı. Ateşkes konusunda taktiksel olarak bir açıklama yapılmamasına karar verildi. Temel amacı Hafter'in yalnızlaştırılması olan plan çerçevesinde Hafter'in ateşkesi göz boyama adımı olarak gören, ateşkese dair net bir tavır ortaya koymayan açıklaması Ankara'da beklenen gelişme olarak yorumlandı. Hafter'e yakın Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih'i masaya çekme ve meşruiyetini artırma amacı güden Ankara, Seraç ve Salih'in ateşkes süreci öncesi ve sonrası temas halinde olmasından da memnun kaldı. Hafter'in masaya oturamadığı ancak Hafter'e yakın Salih'in masada olduğu görüşmeler Haftersiz masa kuruldu şeklinde yorumlanıyor. Gelişmelerin ardından Rusya başta olmak üzere Hafter'e destek veren ülkelere Moskova ve Berlin'de de ateşkes kararı çıktı. Hafter hiçbirine uymadı. Bu tavrı hala sürdürüyor mesajı iletildi. Fransa'nın Seraç hükümetiyle görüşme kararı da Türkiye tarafından haklılığımız Avrupa'da da kabul edilmeye başlandı. Avrupa görüşmeye başladı şeklinde yorumlandı. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, İyon Denizi'ndeki kıta sahanlığını 6 milden 12 mile çıkarmak için hazırlık yaptıklarını açıkladı. Konuyla ilgili açıklama yapan terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar ise bunun ilanı direkt savaş sebebi dedi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, parlamentoda İtalya ve Mısır ile imzalanan MEP anlaşmalarının tartışıldığı oturumda açıklamalarda bulundu. Mitsotakis, hükümetin İyon Denizi'ndeki karasularını 12 deniz miline çıkaran bir yasa tasarısını sunacağını söyledi. Bu kararın Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin 3. maddesi uyarınca alındığını belirtti. Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar konuyla ilgili yaptığı açıklamada Yunanistan şimdi de 12 mil kartını masaya sürdü. Bunun ilanı direkt savaş sebebi ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu dün Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ile Doğu Akdeniz'deki son gelişmeler ve Yunanistan'ın tahriklerini içeren bir görüşme gerçekleştirdi. Ardından Maas ile düzenlediği ortak basın toplantısında önemli mesajlar veren Çavuşoğlu, Türkiye'nin hakça paylaşım için diyalog ve işbirliğinden yana olduğunu yineledi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın açıklamalarını değerlendiren Çavuşoğlu, kendilerine yakışan seviyede açıklamalar gördük. Uluslararası hukuka bu kadar saygılıysanız, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına saygılıysanız, Batı Trakya Türklerinin Türk ismini kullanmasına neden izin vermiyorsunuz? Bu konuda neden Avrupa Birliği Yunanistan'a baskı yapmıyor? Ege'de Yunanistan'ın mültecileri Türkiye'ye geri ittiğini raporlarda gösterdik. Bu kadar insanı botlarını batırarak ve ittirerek Türkiye'ye göndermek uluslararası hukukla örtüşüyor mu? Dedi. Çavuşoğlu, Türkiye'nin uluslararası hukuka inandığını ancak Yunanistan'ın uluslararası hukuk kararlarını belirlemesine de müsaade etmeyeceğini söyledi. Yunanistan'a tavsiyede bulunan Çavuşoğlu şunları söyledi. Bu şımarıklıktan vazgeçin. Hele hele bazı ülkelerin dolduruşuna gelerek kendinizi riske atmayın. Bu sefer elimizden bir kaza çıkmaz. Gereği neyse onu tereddütsüz bir şekilde yaparız, dedi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de Navtex ilan edip Oruç Reis gemisini sismik araştırma için Kıbrıs adasının güneybatısına yollamasının ardından Yunanistan çıldırdı. Doğu Akdeniz'de BAE ile birlikte tatbikat yapan Yunanistan'ın içler acısı halini Yunan savunma içerikli haber sitesi "Alay ediyorlar" başlıklı haberiyle duyurdu. Sitede yer alan haberde alay etmenin sınırı yok. Dayanışmada bizi doyuran dost ve müttefiklerimiz Yunan tatbikatlarının gerçekleştirildiği bölgenin bitişiğinde Türkler ile tatbikat yapıyorlar denildi. Suriye'deki rejimin Birleşmiş Milletler temsilcisi Beşer el-Caferi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yaptığı konuşmada Amerika'nın terör örgütü YPG aracılığı ile Suriye'nin petrolünü çalıp kaçırdığını belirtti. ABD merkezli Delta Crescent Energy adlı şirketin Suriye'nin kuzeydoğusunda petrol çıkarmak, işlemek ve ticaretini yapmak üzere Pentagon'un güdümündeki YPG-PKK terör örgütü SDG ile Suriye petrol ve yeraltı zenginliklerini yağmaladığını kaydeden El Caferi, ABD Suriye petrolünü çalarak Suriyelilerin insani durumunu düzeltmek ve temel ihtiyaçlarını gidermek için ihtiyaç duyduğu temel gelirden mahrum ediyor ifadelerini kullandı. Türkiye, Rusya ve İran'dan ortak açıklama. Suriye konusundaki Astana formatının garantörü olan İran, Suriye ve Türkiye ortak bir açıklamayla Suriye'de Demokratik Suriye Güçleri ve ABD'li bir şirket arasında yapılan petrol anlaşmasını kınadı. Suriye Arap Cumhuriyeti'nin egemenliği, bağımsızlığı, birliği ve toprak bütünlüğüne olan kuvvetli taahhütlerini vurgulamışlar ve bu ülkelere tüm taraflarca saygı gösterilmesi gerektiğinin altını çizmişlerdir. Terörizmin tüm şekil ve tezahürleriyle mücadele etme ve Suriye'nin egemenliği ve toprak bütünlüğünün yanı sıra komşu ülkelerin milli güvenliğine de halel getirecek ayrılıkçı gündemlere karşı durma yönündeki kararlılıklarını yenilemişlerdir.